Ben Alican'ı seviyorum. O da beni seviyor. Ama ben sevgililerin yaptığı şeyleri yapamıyorum. Sevgi gösterisi nedir? Nasıl gösterilir? Birbirinize nasıl sevgi gösterisinde bulunuyorsunuz görmek istiyorum baba. Ben sevgi nasıl gösteriliyormuş çok iyi anladım. Ben de bunların aynısını Alican'a yapacağım.
Yapmayacağım. Öyle sevgi falan gösterilmez. Öpmeler, dokunmalar, öyle şeyler olmaz. Bak ablanın şeyler yapıyor mu? Sen yapıyor musun öyle şeyler?
Ben deniz kestanelerini çok seviyorum ama avcuma alınca elim çok acıyor. O yüzden bunlarla tutuyorum. Sen de bunları tak, Alican kestanesini tut. Alican kestanesi.
Biz seninle böyle anlaşmadık en başında. Gece üzecek bir şey yapmana izin vermem.
Yapmayın ne olur, haksızlık yapıyorsunuz. Ben kefilim geceye.
Elimi tut abla. Ben seni korurum.
Dönence yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.